Baby, I want you to know.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'e gelecek sahte haberleri sizlerle birlikte bir puan vereceğiz. Aslında bazıları gerçek haber arkadaşlar. Fakat bunu şimdi sizlerle birlikte gerçeğe kavuşturacağız. Çünkü bazı arkadaşlarımız bana soruyor, abi bu gerçek mi? Abi bu ne zaman geliyor falan filan diye Facebook'tan ya da başka yerlerden de soranlar oluyor. Bugün yanımda bunları eleştirirken gerçekten de profesyonel olan bir insanı sizlere takdim etmek istiyorum. Yanımda Mehmet Keskin kanalından Mehmet Keskin var.
Kes. Evet.
Evet Mehmet, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk arkadaşlar.
Beni özlemiş arkadaşlar, on beş gündür yoktum dedi abi. E, <laughs> seni özledim dedi. <laughs> E, neyse arkadaşlar, şimdi evet olayımıza geçelim. Bu arada bayağıdır da Clash Royale adam gibi oynayamıyorum. Bu e, yeni açtığımız hesabı biliyorsunuz zaten. Oo, dondurma çıktı. Dondurma yaş.
Ulan bir an heyecanlandım efsane çıkacak diye lan.
<laughs> Neyse şimdi arkadaşlar e, haberlere tek tek göz atalım.
<laughs>
Şimdi ilk öncelikle e, şöyle bir şey var. E, gördüğünüz gibi bazı arkadaşlar hatta bunun videosunun e, bunun geleceğini falan söylemiş.
The Wizard.
E,
Üçlü Wizard yani.
Yani e, elektro büyücü, ondan sonra normal büyücü, bir de buz büyücüsünün üçlü bir şekilde gelecek, bir de dokuz iksir olacak.
Buz büyücüsü. Aynen.
Bunu neyle durduracaklar? Ancak alev topuyla.
Böyle bir şeyin gelme ihtimali sıfır.
Bence gelmez.
Böyle bir şey.
Yani sen on üzerinden kaç verirsin gelme ihtimaline?
Aynen. Bir. Çünkü böyle bir şey gelmeyecek çünkü.
Ben de ben de bir veriyorum lan. Aslında bir bile hak etmiyor da belki gelebilir yani, çok zorlasalar yani.
Zorlasalar aynen.
<laughs> Evet, diğer şeye bakıyoruz. Burada da ee, beyaz ne, buz şövalyesi mi?
Buz şövalyesi aynen. Efsanevi şey bu. Ee, yeni efsanevi kartlar var yani eklenmesi gereken efsanevi, olması gereken efsanevi.
Ya ejder olabilir. Bak ejdere gelmez demem. Onları zaten şu an söylemiyoruz. Onlar gelebilir.
Bir de şu hero'lar.
Ya hero'lar e, da mutlaka gelebilir diye. Yani hero'lara ben şey veriyorum. on üzerinden yedi veriyorum yani.
Ben beş veriyorum.
Ben ileride gelir diye düşünüyorum çünkü.
Ejder'in hatta oynanış videosu çıktı da. Şu an tık yok.
Ya ejderde, ejdere de on üzerinden sekiz veriyorum.
Aynen, Ejder'in çünkü oynanış videosu çıktı ama şu şuradaki şövalye kesinlikle fake arkadaşlar.
O fake arkadaşlar, yani o hiçbir şey ya. Diğerleri de fake de yani onlar gelme ihtimali çok yüksek.
Öyle onların gelme ihtimali var.
Ama bu, ben buna on üzerinden bir veriyorum yine.
Bir de yandaki şu şeyi de görmüyoruz mu havanı? Hava.
Ya da on üzerinden sıfır verdim lan ben buna. sıfır sıfır abi, bu gelmez.
Bir de şu hava savunmasını söylemeyi unutma.
Hava savunması da yani e, düşük bir ihtimal olsa da on üzerinden dört, dört.
Aynen. Şu ejder gelirse hava savunması kesinlikle gelecek. Öyle diyeyim ben size.
Aynen öyle olabilir değil mi?
Aynen.
E, şey ama şu beyaz şövalyeye sıfır veriyorum.
Kesinlikle gelmeyecek o.
E, şeye e, hava savunmasına dört, on üzerinden, tamam.
dört. Ejder'in gelme ihtimali birazcık da orantılı o işte. Ne istiyorsun ki?
Bakalım başka ne varmış? Burada da şu var arkadaşlar. Bakın burada da buna on üzerinden eksi iki. <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Helikopter.
Helikopter.
Abi bunu var ya resmen
Abi ben, ben bunu on üzerinden on iki verdim vallahi, ben bilmem.
troll yapmışlar, troll.
Kesin, kesin gelir bu.
Bence de kesin gelecek yani. Şuna baksana.
Şimdi de, e, bazı arkadaşlar anlamıyor ha espriden.
Diyecek ki lan gelmeyecek aynen.
Lan geri zekalı.
<laughs>
<laughs> O yüzden, e, arkadaşlar tabii ki de şaka yapıyoruz. Bunu da söylemek lazım. Yoksa bazen söylemediğim zaman bazı arkadaşlar harbiden de anlıyor. Herhalde yaşı küçük olan arkadaşlarımız ya da beyin yaşı diyelim. Değil mi?
Beyin yaşı demeyelim. Birazcık hakaret tarzı oluyor ama beyin yaşı demeyelim.
Ama öyle diyenler oğlum beyin yaşı harbiden küçük.
Yaşı küçük.
Yani normalde on beş yaşında olup da bunu söyleyen kişinin beyin yaşı düşük değil midir?
Düşüktür doğru. Ama o suçlayıcı timlerden, o suç atan timlerden.
Tamam neyse. Lan neyse boş ver ya. Önemli olan doğruyu söylemek.
<laughs> Şurada yine
<laughs> Tamam şimdi burada, e, şey var. Neydi bunun adı? Taktik avcı uçağı ağır silahı.
kesinlikle gelmeyecek bir şey bu.
Bu gelirse zaten abi her yere atmıyor muydu bu?
Bu da her yere atıyor yani.
Direkt kuleye atar bu.
<laughs> Direkt kuleye atar.
<laughs> Evet bu gelmez.
<laughs>
Ben buna on üzerinden sıfır veriyorum.
Şu binicinin yanındaki bir de şey var. Buz ruhu var. O da kesinlikle gelmeyecek.
Ama o buz ruhu değil. Ate-, ateş ruhu. Yok ateş ruhları var zaten, dur.
Buz ruhu oğlum bu.
Ona ne? Ee, lav ruhu.
Kı- kıvılcım ruhu.
Lav ruhu, lav.
Bence kıvılcım ruhu olsun.
Evet şimdi arkadaşlar burada da, e, gelme ihtimali çok düşük olan, e, şeye bakacağız. E, şey neydi onun adı?
Dört kart işte. Dört tane yeni kart efsanevi.
dört, dört kart değil zaten, atıcı geldi.
Ha doğru. Atıcı efsanevi olarak gösteriyor. Onu onu geçtik. Şu hava savunmasını da geçtik. Şu iki kartı.
Ya bu şey gelmeden, atıcı gelmeden önceki haber zaten. Evet bunlardan dördünden birisi tutmuş.
Aynen. Eski.
Bence şey gelmez zaten. Savaşçı var ya Boom Beach'teki.
O kesinlikle gelmeyecek.
Kesinlikle gelmez. Öyle olsa diğer Boom Beach'teki bütün şeyler, meşale olsun şeyleri de olsun, onları da getirmeleri lazım değil mi?
O da doğru.
O da çok saçma olur. beş oyunun birleşimi gibi bir şey olur. Neyse. Ee, büyük koruyucu yani şeyi kral kraliçe gelirse belki o da gelebilir. Ama ve lakin yani genel olarak sahte arkadaşlar, zaten bildiğiniz üzere. Biz bunların videolarını da çektik zamanında gelebilir mi diye. Onlara zaten ben şu savaşçıya hiç gelme ihtimali yok demiştim.
Yalnız bizim gelecek dediğimiz şu çoğu şey millet gelmeyecek diyor ama geliyor.
E, gelecek dediğimiz benim sonra bize laf atıyor.
Sonra onlar da videosunu çekiyor. <laughs> Aynen.
Diyor clickbait, clickbait. Aa, neyse boş verelim ya. Şimdi boş ver. Şimdi daha, e, devam edelim. Boş verelim, boş ver.
Evet.
Evet arkadaşlar bir de şu var. E, bu da zaten ben videosunu, e, çekmiştim. Aslında o bir bir Nisan şakasıymış. E, yani ben kurban gittim.
Bir Nisan şakasına kurban gittin yani.
Ben direkt hatta ben ne neymiş diye çektim bunun videosunu. E, aslında beni kandırmışlar. Evet ben de bazen bu onlara kanabiliyorum. Ama bunu direkt Clash Royale paylaşınca kandım.
Ben de kandım. Ben de çektim, sonra millet çok laf yaptı. Ben sildim.
Ya şeymiş, bir Nisan şakası olduğu zaten bariz belliymiş. Ha, bariz belli değil. Orada bir Nisan yazar insan bari en azından. Ha?
Şimdi bir de şey yazmışlar arkadaşlar.
Ya ben bir Nisan olduğunu unuttum bir gün o zaten.
Ee, yeni gelecek kartlar diye yazmışlar ya.
Hmm.
Kendi çaplarında böyle büyük bir şey hazırlamışlar.
Yani, e, aslında çok da Clash Royale'in şeyine aykırı gibi bir şey de durmuyor.
Aynen.
Ya aslında yine de belki de onu orada bir ön hazırlık da olabilir. İnsanların gözüne işliyorlar da olabilir.
Yok oğlum, o artık geçti, daha bu hiç gelmez daha.
Ya ba- aralarından zaman geçti çünkü bunun videosu yapıldı ya şey, hatta bu bir tane çok profesyonel bir şey yapımcı var.
Bir ta- Ha dokuz on bin abonesi var. Tanıyorum tanıyorum. Ha.
Ha tamam işte o bunun bayağı bir güzel bir tasarımını yapmıştı ya.
Ha biliyorum, dokuz on bin abonesi var.
Belki gelebilir yani, şu an bir Nisan şakası ama belki de gözleri aşina olması için getirebilirler belki, bilemeyiz ama. Burada da gördüğünüz gibi yine aynı şekilde, e, zaten bunun yarısını vermişler. Yarısını da kendisi tasarlamış.
Aynen. Öteki tarafını vermişler. Hani kartı böyle bulacaksın. Hani gizli kart gibi milletin aklına şey düşmesin.
Sen bul demiş ya. Biraz da bulmaca tarzı olmuş.
He,
Yani yine Clash Royale'in, e, biraz daha hatta YouTube'da videoları çekilsin ki izlenelim, biraz daha arttıralım gibisinden de olabilir.
doğru. Merak getirelim.
Solda da bir hacı abi var. Görüyorsun.
O Hacı abi kesinlikle gelmeyecek.
Bence gelir <laughs> yani. Şaka şaka tabii ki arkadaşlar, böyle bir şey gelmez. Yani gelirse de artık be- <laughs> gelmez oğlum, manyak mısın? Yani biz bunu hacı abi diyelim.
Hacı abi.
Neyse geçelim bunu, zaten bunda hiç ihtimal yok. Evet, burada da kesinlikle gelebilecek onuncu arena var. Zaten şu an kaç arena vardı lan?
on.
on var değil mi zaten? <laughs> Geldi mi gelmedi.
Yanlış yazmışlar. Bunu güncellemeden önce aldığımız fotoğraf yine.
Evet yine, e, bunun gibi zaten binlerce haber var ve hatta binlerce video var.
Aynen. Hepsi de fake.
Hatta bunlara yine de biz alıp da video çekmiştik ama bu kesin gelir de dememiştik. Sadece kapak fotoğrafımız da bu arada.
Ben şey yapmıştım bu e, yeni bir tane arena gelmeden önce var ya, yaban domuzu da.
Hmm.
O gelmeden demiştim ki arkadaşlar bakın bir Nisan'da arena gelecek. Herkes bana küfür etti. Nisan ayında arena geldi.
Ya şimdi bazı yerlerde gerçekten de tutabiliyoruz yani.
Tutma değil lan, bir tane takipçi yolladı. Bak dedi abi dedi, ben saati tarih ileri aldım dedi.
O zaman doğruymuş. Ya bazen sızıyor değil mi?
Çıktı dedi. Sızıyor.
Bu şey Çin forumlarında da geçiyor.
Aynen.
Onları bazen paylaşıyoruz. Mesela, e, şifa büyüsünü paylaşmıştık, geldi ya şifa. Ama şifacı gelmedi ya, ona üzüldüm.
Şifa büyüsü geldi. on bin izlenmişti video. Yani kimse inanmamıştı. Herkes küfür etmişti ama geldi.
Bakın burada da, e, gerçekten profesyonel bir tane <laughs> çalışma var. Gerçekten güzel olmuş. Zaten P N G'lerden de anlayabilirsiniz. Ya, bakın şimdi, e, ortadaki, e, normal, e, bakın şu an
Mayın. Ben bunu, biz buna mayın diye. Ya da bu ne lan?
şey bu, e, bu olayı ne biliyor musun bunun? E, destek kartıymış bu. E, normal bir a-, askerin canı azalıyor ya. Onun üstüne atıyormuşsun, canı tamamlanıyormuş.
Oha. Böyle şey mi olur oğlum?
Öyle bir şeymiş. Ama normal sekiz kartın içine girmiyormuş. Normal böyle ekstra iki tane özellik kartı için olacakmış. Sözde. Ya tabii olabilse falan fena olmaz aslında da olmaz.
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şifa büyüsü geldi ya. Böyle bir şey gelmez yani.
Ya böyle bir şey gelmez zaten.
Böyle bir şey.
Ee, bunu Enzel çekmişti ya zamanında. Ya güzel bir fikir ama güzel bir fikirdi yani.
<laughs>
Aslında güzel bir fikir de gelmez. Evet yani gördüğünüz gibi bir sürü fake haber ve biz de birkaç tane fake haber vermiştik yani kanalımızda ben, e, ama bayağıdır vermiyorum.
Ama yani çoğu da gerçek. Çoğu da gerçek oldu yani.
Ya benim çektiklerimin onda sekizi tuttu. Evet, fe-, Skype'dan mesaj geliyor. Yani benim çektiklerimin onda sekizi tuttu. Seninkilerin kaçta kaçı tuttu evet.
Oğlum benimkiler yeni arena tuttu. Seninle beraber çektiklerim tuttu.
Bir dakika, onda kaçı tuttu onda?
Ne bileyim oğlum ben.
Tahmin et.
Takipçi ben, ben bilmem ama az kitle <laughs> vallahi bilmem.
Salla. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, böyle bir video çektik.
Ben hatta çok küfür ediliyor diye videoları silmiştim.
E, Mehmet'le uzun zamandır konuşmuyoruz diye Çağırdım yanıma, dedim adam olacaksın dedim. Bir video çektik öylesine.
Uzun süredir yoktum.
Video konu <laughs> Y B J geri döndü.
Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar kral <laughs> geri döndü.
Neyse. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, bu arada zaten fazla clickbait videolar atmıyordum ama bu biraz clickbait tarzı oldu. Fakat zaten başlıkta da e, bunlar kesin geliyor yazmayacağım. Yani gidip bunlar aha yeni gelecek yüzde yüz kartlar demeyeceğim. Yani o yüzden clickbait olduğunu zannetmiyorum. Bazıları yine clickbait diyecektir.
Fake yani. Fake arkadaşlar.
Fake haberleri zaten bugün şey yaptık. Ee, bazıları belki de gelir. Yani gelebilir yani. Gelmeyecek demedik zaten değil mi? Onda dört ihtimal, onda üç ihtimal dedik.
Doğru. Evet.
Neyse bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesi istiyorsanız like atarak, yorum yazarak Mehmet'in kanalına gitmeyi unutmayın. <laughs> Hoşçakalın.
Bildirimleri açarak.
Bay bay.